Arkadaşlar bundan sonra yani bu güncelleme bitince şey güncellemesi gelebilir. Ya sıfır yer çekimi güncellemesi gelebilir. Arkadaşlar o yüzden ben de böyle bugün oyunlarda onun gibi bir oyun buldum. Ve bugün onu oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada dünkü videom çok izlenme almış. Yani birazcık izlenme almış. Çok değil de. Böyle içerikler seviyorsunuz herhalde. Flame vs Volts şöyle bırakalım ve oynaya giriyorum. Arkadaşlar girdim. Evet, bekliyoruz. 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 Hadi. Arkadaşlar ben Volts takımını tuttuğum için Volts'a geldim. Zaten ben Volts'u çok seviyorum. Ben birazcık oynadım. Bunu siz falan yokken. Uf, düştük ya. Buster Volts da yazdım hatta. Buster Volts. Ondan önce yanlışlıkla Flame yazdım da. Arkadaşlar Flame kaybetti ama Volts'un kazanacağından eminim. Bu arada sırf birisi tutuyor diye mi tuttu? Volts tutuyorsun diye sorarsanız hayır. Ben kendim Volts seçmiştim zaten ilk başta. Arkadaşlar sıfır yer çekimi güncellemelerini de ben çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Takımlı falan takım seçiyorsun. Sonra takımlara özel kıyafetler veriyor. Of düştüm aman yandım. Ana orada öyle bir şey var. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi başlangıçtan böyle gelmişim. Buraya gelmişim. Şimdi kendimi böyle yapıp böyle yapıp böyle yapıp gitmem lazım. Evet, anladım. Şurayı unutmuş herhalde. Neyse. Uf. Hayır, hayır, hayır. Bu arada arkadaşlar bana ayıcık veren kişiye binek falı 5. seviye Nora Hello Kitty köpeği vereceğim.
Arkadaşlar ama ayıcık yeni gelen ayıcık fark etmez. Bütün ayıcıklar olur. Bütün hepsi olur yani. Fark etmez benim için ayıcık. Ama yeter ki ayıcığım olsun. O fark eder. Ayıcığımın olmaması beni çok fark ettirir. Bunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar sonra benim aklıma da böyle bir video fikri çekmek geldi. Sonra ben dedim ki niye çekmeyeyim ki? Niye çekmeyeyim dedim. Ve çekmeye başladım. Burada yüzüm size dil çıkartıyor gibi görünebilir ama aslında dil çıkartmak istemedim. Uf. Of of of, sıcak bastı. Yapamadığımdan dolayı sıcak bastı. İnanabiliyor musunuz? Aynen. Çok inandım. İnandım. O ne ya? İnanamadım ne demek ya? İnanamadım ne demek? Öyle bir kelime mi var? Ha? Ha? Bu arada bu şeyler ne zaman geldi diye sorarsanız, hani bir yıl önce bir tane güncelleme geldi ya 2024'te. Arkadaşlar işte bu. Ben 2 yıldır 3 yıldır falan oynuyorum. Bu arada Cadılar Bayramı çok güzeldi. En sevdiğim güncellemelerden birisiydi o. Çok güzeldi ama arkadaşlar bence yeni bir takım eklenebilir eğer sıfır yer çekimi güncellemesi gelirse. Ya bence o gelecek. Yani kreatörler falan güncelleme bitişine göre spoiler verirse ben yeni takımı seçer miyim bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Buster şey niye yok? Flame vardı. Diğer takımın adı neydi? Buster Flame'ydi de. Laugh niye yok? Buster Laugh niye yok? Bu arada arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir ara oyuna şey geldi. Yani diğer güncellemede mi gelmişti? Aziz Patrick şey gelmişti. Bahar güncellemesinde geldi herhalde. Paskalya. Of yeter. Aa, sinir hastası olana kadar mı yapıyorum? Bu ne ya? Sinir hastası oldum. Bu arada dün bir tane arkadaşımız şey yazmış. Abla demiş ki şey yazmış arkadaşlar, demiş ki Şöyle demiş. Ben parkur yaparken sinir hastası oluyorum demiş. Aynen ben de öyleyim gerçekten. Yapamayınca sinir hastası oluyorum. Oh be, sonunda vardık. Bu arada buralar çok kaygan. Yani kaygan. Kaygan zemin yapmış oyunun sahibi. Gerçekten kaygan bir zemin bu. Baksanıza zar zor yürüyorum. Parmaklarım bile yoruluyor. Ay az kaldı. Ana. Arkadaşlar sonra isterseniz Flame'yi de oynayabiliriz. Ya Flame'yi tutmasam da biliyor musunuz? Ben bir ara Flame'yi tutma kararı almıştım o güncellemede. Bir yıl öncekinde. Arkadaşlar 2024'te 8 ay 7 ay öncesi değil de bir yıl öncekinde şey yapmıştım. Arkadaşlar Flame'yi seçmiştim. Sonra kaybedince de o kaybetti diye hatırlıyorum. Evet o kaybetti. Sonra ben de diğer sıfır yer çekimi güncellemesinde onu seçtim. Yani 2-0 yer çekimi güncellemesinde ben vardım. İki Cadılar Bayramı'nda da bütün Cadılar Bayramı'nda vardım. Ama tabii ben 2019'dan beri oynamıyorum. 5 yıldır oynuyorum. 2020'den beri oynuyorum. Yani 2020'de de herhalde 5 yaşındaydım. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Bilmiyorum. 5 yaşında da olmayabilirim. Hesaplamadım. Arkadaşlar çünkü ben ikinci sınıfa gidiyorum. O kadar da büyük değilim. Arkadaşlar neyse. Şu anda konumuz bu değil. Kaç dakika oldu? 7 dakika mı? Burada niye 6 gösteriyor? Bir dakikada bir dakika az mı oynadık ki? Arkadaşlar şurayı da bir bitiremedim ya. Hadi bitireyim, bir oraya geçeyim. Yemin ediyorum ki Wolves'ı hayatım boyunca tutacağım. Hadi. Arkadaşlar yeter. Araç çıkartacağım ben, yeter ya. Oldu. Of! Yeter ya. Araba peri masalında gelmişti. Söyleyeyim onu da. Lazım olur belki. Belki bazı arkadaşlarımız bunun ne zaman geldiğini bilmeyebilir. Değil mi? Bilmeyebilir. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz ki. Bu çok kolay. Bunu kendim yarışabilirim. Bu arada ben demin kara kedi kostümü giyen birisi gördüm. Long mu ne adı öyle bir şeydi. Üf, üf. Arkadaşlar Flame'ye mi geçsek?
Hı, Flame'ye mi geçsek? Arkadaşlar ben Flame'ye geçeceğim. Ay yeter. Flame'ye geçeceğim ben. Ama şunu bir bitireyim değil mi? Sonra Volts'lara üzülmesin. Volts takımını tutanlar. Volts takımı. Volts. Ups. Aa. Kolay yöntemini buldum. Arkadaşlar oradan oraya. Uf, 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 oradan of zor. Oradan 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 oraya. Oradan da şu, of. Oradan burada mavi ne var ya? Bir de Volts neden mavi tutuyor? Hiç merak ettiniz mi? Volts neden mavi? Flame neden şey? Bu arada hep yeni gelen takım kazanıyor. Bence bu sefer de yeni gelen takım kazanacak. Gelirse tabii, ne bileyim 4 takım olacak. Belki Volts gidebilir. Niye Volts gitsin diye sorarsanız. Bilmiyorum. Volts'un gitmesini mi istiyorsun diye sorarsanız. 8 dakika 56 saniye mi? İyi, güzel. Şimdi Flame'ye geçelim arkadaşlar. Videonun yüklemesi birazcık uzun sürecek gibi. Bakayım. 10 dakika olmuş. İyi. Çok dakika olmuş. Ana bakayım. Kim geldi? Anelia gelmiş. Ay. Ey, o flame neydi öyle ya? Mor koymuş ya kız. Ama Leaf yok ya. Leaf olsa onu da oynardım ama aradım taradım bulamadım. Ben video başlamadan önce oynadım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada bana Sky şeyi çok yakışıyor. Göstereyim. Sky'ın saçı bana aşırı yakışıyor. Herkese yakıştı ama bana da yakıştı. Bakın aşırı güzel. Ben bunu alsaydım gerçekten bu saçı asla hayatım boyunca çıkarmazdım. Cadılar Bayramı'ndaki saçından iyi değil tabii ki de. Cadılar Bayramı'ndaki saçımı kullanırdım. Zaten Cadılar Bayramı saçım olsa kullanırdım da. Şimdi sen Cadılar Bayramı'nda yok musun diyecek. Aslında vardım arkadaşlar ama O zamanlar pek satın almayı falan bilmiyordum. Çok fakirdim. 5. seviyeydim o zamanlar. Şimdi 18'im. Arkadaşlar. Bu arada ne videosu istiyorsunuz yorumlara yazın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yüksek. Hem de geçilmiyor. Oldu. Nereden başlıyor? Şuradan mı? İyi oldu. Hey! Şöyle aldım. Yeter be. 21 saniye ya. Ne ya? Ne ya? Ben bir saattir uğraşıyorum. Oldu. Sonunda be. Sonunda. Bu arada Peri Masalı en sevdiğim güncellemelerden ve Cadılar Bayramı en sevdiğim güncellemelerden biri. Ama çok erken geldi Cadılar Bayramı güncellemesi. Beklemediğimden de erken geldi. Cadılar Bayramı harika bir güncellemeydi. Çok güzel Monster Lab gelmişti. İlk başta ben Monster Lab'da ne yapacağımı anlamadım. Çünkü ben o zamanlar oyunu pek bilmiyordum. Sonra bir arkadaşım bana öğretti oyunu. Başka bir PKXD oynayan arkadaşlar. O öğretti. O zamanlar bilmiyordum. Ve o zamanlarda hiç arkadaşım yoktu. Arkadaşlar o zamanlar hangi saçı kullanıyordum söyleyeyim mi? He? Söyleyeyim mi? Uf. Arkadaşlar o zamanlar şu saçı kullanıyordum. İnanamayacaksınız ama gerçekten o zamanlar o saçı kullanıyordum. Bunu kullanıyordum. Arkadaşlar bu saçı kullanıyordum. Ama şimdi ben artık bu saçı kullanıyorum. Bu arada bu peri masalında gelmedi mi? Satışta olmaması lazım. Ama bu da güzel de arkası pek güzel olmamış. Neyse arkadaşlar o saçı kullanıyordum onu da.
Ay. Ay. Aa, bir dakika, o ne? Ha. Oymuş. Arkadaşlar siz şunu fark ettiniz mi? Admin kızlara şeylilik yapmış. Ayrımcılık bak. Bakın bunun yüzü kara. Bunun yüzü kara. Neden? Bu da erkek beyaz. Bunun yüzü de kara. Bunun yüzü de kara. Baksanıza. Şunu bile kara yapmışlar. Peti. En azından bu değil. Aha. Şu bile kara. Arkadaşlar. Bu da kara. Bu değil mi? Kara bu da. Aa. Oh. Bak yine ayrımcılık yapmışlar. Bu ne? Aha, jimnastikçi kıyafetçi mi? Balerin paketi. Oy. Arkadaşlar çok büyük ayrımcılık var. Çok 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 büyük. Aha bakın burada da. Ana bu mu geldi? 225 elmas ne ya? File karım. Petini yok. Neyse arkadaşlar ben bunu kendim oynayacağım ya. Neyse arkadaşlar ya yeter be. 2 saattir yenemiyoruz. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Diğer bir videomda hepinize hoşça kalın.